Lig Radyo frekanslarında gol yollarına bir kez daha hoş geldiniz saygıdeğer dinleyenler. Ee, sevgili Ertuğrul Dalbastı bizlerle birlikte. Ertuğrul hoş geldin.
Hoş bulduk abi, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler Ertuğrul. Ee, transferin artık daha yoğun konuşulduğu e, dönemlere geldik ve en sıcak olanı e, Tammy Abraham. E, ne diyorsun Tammy Abraham'ın Beşiktaş'a transferi hakkında Ertuğrul?
Ee, vallahi Tammy Abraham ilk çıktığı dönemi hatırlıyorum ben, iki bin on sekiz on dokuz sezonu. Ondan önce bir Swansea deneyimi de vardı ama iki bin on sekiz iki bin on dokuz sezonunda Aston Villa'nın tekrar Premier Lig'e döndüğü sezondu yanılmıyorsam, yanlış hatırlamıyorsam. O sezon da böyle ciddi bir istatistik tutturmuştu. yirmi altı yirmi yedi gol gibi bir istatistik tutturmuştu. Çıktığı dönemde de on dokuz yaşına falan denk geliyor Tammy Abraham'ın. Ee, çıktığı dönemde de hani Chelsea'nin de tam o e, ekonomik buhranda olduğu dönemde ve hani bu çocuktan yeni bir Drogba çıkar mı? Ee, işte Avrupa'nın en gözde santrafor profillerinden bir tanesiydi kendi yaş grubundaki. E, Chelsea'de önce o iş gitmedi. Chelsea'de e, istediği seviyeye ulaşamadı diyelim. E, sonrasında e, Mourinho ile beraber bir Roma dönemi. Roma'da tekrar bir gelecek mi tekrar o pi-, şeye çıkacak.
kırk bir milyon gibi ciddi bir şeyde ödendi yani bonservis.
Tabii, e, peak yapacak mı tekrardan gibi bir düşünce vardı. İyi de bir sezon geçirmişti o sezon. Tekrar milli formaya da dönmüştü iki bin yirmi bir yirmi iki sezonunda. E, sonra yirmi iki yirmi üç sezonunda yavaş yavaş bir alternatife düşüş. Roma'nın da paralelinde alternatif santrafor profillerine yöneldiği bir dönemdi. Sonrasında bir sakatlık. Nihayetinde de geçtiğimiz sezonu Milan'da geçirdi. Milan'da da ana hedeflerden bir tanesiydi. Ana planın e, bir parçasıydı. E, Okafor onun e, yerini aldı. O alternatif bir santrafor profiline dönüştü orada da. Yani başladığı nokta itibariyle e, Avrupa futbolunun en gözde santrafor profillerinden bir tanesi kendi e, yaş grubu içerisinde. Şu anda da yanılmıyorsam yirmi yedi yirmi sekiz yaşında e, Tammy Abraham ve o istenilen noktaya ulaşamamış bir santrafor.
yirmi yedi yaşında, evet doğru, haklısın.
Tabii sakatlık.
Hı hı.
E, doksan yedili diye biliyorum. yirmi yedi yirmi sekiz onun için söyledim. yirmi sekiz yaşına girecek sanırım bu.
Evet evet doksan yedi doğumlu, bir doksan dört boyunda. Ben nedense hep bir Batshuayi'ye benzetiyorum onu.
Yani e, öyle bir şey ben de öyle bir e, tweet görmüştüm işte Tammy Abraham bundan üç yıl sonra tüm e, büyük takımları gezdiğinde diye bir. Yani e, Tammy Abraham'la ilgili şu söylenebilir.
Belki bir kiralık formülüyle e, tekrar onun da kendi şeyini kazanması, kendi e, peakine ulaşması adına bir kiralık formülü ardından bonservise gidilebilirdi ama hem böylesi bir sakatlık geçmişi olan, böyle bir riski olan, hem de e, tekrar formunu kazanması gereken bir oyuncu olduğu için yirmi milyon euro gibi bir bedel konuşuluyor. Yani yirmi milyon euro, Beşiktaş'ın yirmi milyon eurosu Tammy Abraham gibi bence e, daha hassas bir noktada olan bir santrafor profili için biraz fazla olabilir. Yani oyuncunun ederi o. Onu bir kere kabullenmek gerekiyor. Tammy Abraham bugün
Ama sen diyorsun ki daha garanti bir oyuncuya gidilmeli. Mesela Fenerbahçe'nin geçen sene yirmi milyon euroya aldığı ve aslında otuz gole de katkıda bulun, yani daha doğrusu otuz gol atan En-Nesyri'nin bile tartışıldığı bir ortamdayız.
yani aslında şurasında değilim ben. Yani Tammy Abraham transferini Beşiktaş adına olumsuz diye nitelendirmiyorum. Çünkü hani Tammy Abraham e, henüz e, geçmiş değil, ondan geçmiş değil. Daha yirmi yedi yaşında ve santraforların da en verimli olduğu dönem aslında yirmi altı ile yirmi dokuz, otuz yaşları.
Bir de şeye katılır mısın? Yani bizim ligimiz e, e, bu tür forvetleri rehabilite için iyi yerlerden biri. Yani mesela bak öyle ya da böyle Batshuayi de Avrupa'da gözden düşmüş bir forvetti. Ee, özellikle Fenerbahçe'deki döneminden sonra şimdi Eintracht Frankfurt'a kadar geri dönmeyi baş- başardı. Yani Tammy Abraham'ın da gol atacağı bir lige ihtiyacı var. Burası o olabilir. Hele özellikle de e, Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon dışındaki takımların ne kadar zayıf olduğunu düşünürsek.
Kesin, kesinlikle yani Tammy Abraham'ın burada kötü bir performans göstereceğini ben de beklemiyorum. Yani yine e, on beş golün üzerinde bir e, katkı muhakkak verecektir Tammy Abraham sağlıklı olduğu müddetçe. Bu, bunu bir e, şerh düşmek gerekiyor ama yani e, yirmi milyon euronun karşılığı garantisi e, yani asgarisi on beş milyon euro olan bir santrafor mudur ya da Beşiktaş'ın yirmi milyon eurosu Tammy Abraham gibi bir yatırıma mı harcanmalıdır? Başka türlü bir şey mi yapılmalıdır? Bu tartışılabilir çünkü dediğim gibi oyuncunun son yıllarda kendisinin geldiği nokta düşünüldüğünde elit bir santrafor değil, elit bir santrafor olmaktan uzaklaşmış. Yani Süper Lig için iyi bir santrafor ama e, maddi koşulları düşünüldüğünde bir soru işareti yaratıyor. Ama mesela e, geçmişe dönerek şey düşündüğümüz zaman Weghorst transferi için mesela ben ta o zaman e, bunun çok kıymetli bir transfer olduğunu yazmıştım. Kiralık formülünde olduğu için de bu düşünceme sebebiyet veren. E, bir görmek akabinde onunla ilgili kalıcı bir yatırım yapmak belki çok daha sağlam olabilirdi. Öyle bir formülde Tammy Abraham transferinin çok başarılı bir transfer olduğunu düşünürdüm. Ama soru işaretleri bırakıyor şu anda bonservisli formül.
Ee, yani tabii senin söylediğine yüzde yüz katılıyorum. Ben mesela şöyle bir e, per- pencere açayım. Yani yirmi milyon euro bana deseler ki sana yirmi milyon euro veriyoruz. Ben mesela Güney Amerika'da e, yirmi milyon euroluk bir forvet arayışına geçebilirim. Çünkü e, orada, orası da tam böyle bu tür forvetlerin yatağıdır yani.
Ee, yani yirmi milyon euro şu anda hani Romulo'ya yapılan yatırım ne kadardı mesela? beş altı milyon euro.
Söyleyeyim iki buçuğa, iki buçuğa mı ne aldı onu Göztepe?
Pardon, aynen Victor Hugo şeydi, o beş altı milyon civarıydı. Ee, Romulo'nun e, bu kadar düşük bir yatırımla Türkiye'ye getirilebildiği bir formülde ki Romulo'nun da ismi geçiyordu Beşiktaş adına. Belki halen daha o adayların içindedir. E, Ya bu düşünüldüğünde yirmi milyon euro çok daha böyle geniş bir e, transfer ağıyla çok daha farklı oyunculara yatırım yapılabilir. Yani yekten yirmi milyon euroyu bir oyuncuya yatırmak yerine e, dağıtılabilir. Beşiktaş'ın ihtiyacı bir tane değil. Şu anda bir orta saha ihtiyacı da var Beşiktaş'ta. Hani Morita'nın ismi geçiyor mesela, Sporting Lisbon'daki Morita'nın ismi geçiyor. E, Morita'yı e, alabilirsin. İşte Gedson'la eşleyebilirsin. Bir e, bek hamlesi yapabilirsin sağ tarafa. İşte Svensson'la gider mi gitmez mi? Bu biraz soru işareti. E, onun dışında da hani ya kiralık formülüyle ya işte sekiz on milyon euro bandında belki on beş milyon euroya çıkarak bir santrafor yatırımı yaparsın. Paranı tutarsın. Zaten şu anda Beşiktaş'ın e, şampiyonluk yarışında mücadele etmesi bu sene kuracağı kadroya bağlı. E, Galatasaray'la Fenerbahçe seviyeyi bir yere getirdi. Tabii Fener, Fenerbahçe'de ciddi problemler de var. O kadro dinamiğinin tekrar kurulacağı konuşulan bir ortamdayız. Yani direkt olarak o parayı e, tek elden bir anda vermektense biraz da o mantık çerçevesinde daha ihtiyatlı hareket etmek Beşiktaş adına daha doğru olabilir diye düşünüyorum.
E, tabii Jurasek de geldi Beşiktaş'ta. David Jurasek. E, onun hakkında neler söylemek istersin?
Ee, Jurasek Beşiktaş'ın şu anda en net ihtiyacı olan, ben Beşiktaş'ın geçtiğimiz sezon en net eksinin şey olduğunu düşünüyordum. Merkezden e, geçiş sağlamak dışında Beşiktaş'ın çok ciddi bir geçiş alternatifi yoktu. E, Jurasek tam olarak bir geçiş beki aslında. Gidebilen, e, kurabi, oyun kurabilen e, belli bir seviyede ve ciddi de bir e, şey hücum istatistiği de var. Ciddi bir orta istatistik, orta yapma, orta isabeti istatistiği de var. E, Benfica ona ciddi bir yatırım yapmıştı. E, Hoffenheim'daydı bir buçuk sezonda. Çok ciddi bir e, şeyde olduğunu söyleyemem. İstikrarı olduğunu da söyleyemem ama ya isabetli bir transfer. yirmi dört yaşında, yirmi beş yaşına basacak bu sene içerisinde. E, Masuaku'dan sonra da hani gidilmesi gereken profilde bence Jurasek'ti. O başarılı buluyorum o transferi.
Aslında Osayi Samuel'le anlaştığı söylendi ama sonra e, istekleri nedeniyle e, masadan kalktık dedi Beşiktaş. Osayi aradığı bek miydi sence Beşiktaş'ın? Ya ben şöyle söyleyeyim. Fenerbahçe'de İsmail Kartal'la geçirdiği e, üç, bir, e, iki tane dönem var. Bu iki dönemde de e, kendisinin e, en yüksek e, şeylerini gördük. E, hızlı bir oyuncu. Birebir adam savunmasında başarılı. E, rakip arkasına koşular yapabilen bir oyuncu. Ama hani bir yandan da istatistiklere baktığında da e, skor katkısı çok yüksek olmayan bir oyuncu ve orijinal savunma oyuncusu olmadığı için e, hatalar yapabilen bir oyuncu ama bana sorarsan ben Türkiye e, ölçülerinde beğendiğim bir oyuncuydu. Sen ne düşünüyorsun?
Osayi Samuel hakkında görüşlerimiz birebir aynı düşüncedeyim. Osayi Samuel'in özellikle bir e, taktik esneklik de yaratabileceğini düşünüyorum Beşiktaş'a. Mesela Beşiktaş'a gitmiş olsaydı Beşiktaş'ın Jurasek'le beraber e, iki beki de üçlü savunmayı oynamaya da dörtlü savunmayı oynamaya da elverişli iki bek olacaktı. Mesela Osayi Samuel çok daha e, üçlü savunmaya daha elverişlidir ama e, her iki tarafı da bu iki oyunda oynayabilmeye, e, hem karşılama oyununda hem geçiş oyununda bu iki oyunda oynayabilmeye elverişli hale gelecekti. Ben Osayi Samuel'in bir de bedelsiz olduğu bir formülde yani müthiş bir transfer olacağını düşünüyordum ama e, herhalde o da bir neticeye varmadı sanıyorum ki.
Evet evet. E, şimdi az önce gördüm sanıyorum Birmingham gibi bir e, şeye e, takıma e, gitme e, durumu e, söz konusuymuş. Yani İngiltere'ye gidecek gibi gözüküyor. E, ben vallahi yani e, dedi e, şeyden bahsediliyordu sanıyorum, istediği rakamlar, imza paraları vesaire. E, Türkiye'deki asıl soru şu. Yani çok fazla bir çalışma yapılmadığı için isimler üzerinden gidiyor her şey. Yani, yani tamam Osayi olmadan yerine kim? Yani öyle bir araştırma yok ve benim en çok kafama takılan şu. E, Beşiktaş e, biliyorsun e, Almanya'dan scout şefi getirdi. E, Fenerbahçe'de Devin Özek'i getirdi. Hani insan onların profilinden aslında e, mevkiye göre oyuncu da olma, olması gerektiğini de düşünüyor. Belki Jurasek böyle bir transferdir mesela.
E, Jurasek göre bir transfer, evet, onu söyleyebiliriz. Ama dediğiniz gibi ya bir e, bugün bir tweet görmüşüm Chelsea'nin transfer e, çalışması ile ilgili. E ki bu çok da hani yapılamayacak bir iş de değil. Bu isimleri e, bahsettiğimiz isimlerin e, yönetiminde yapılabilecek şeyler bunlar. E, Chelsea hemen hemen her mevkisi için, merkezi için, solu için, sağı için, e, defansı için alternatifli böyle e, on on beşer oyuncunun olduğu listeler yapmışlar. Ona gidemezsek buna gideriz, ona gidemezsek buna gideriz diye e, bir dinamik bir yapı var. Hani alternatifleri ondan fazla bir mevki için mesela Chelsea'nin planında. Ya bu kesinlikle olması gerekiyor ya, bu hani çok zor bir şey değil. Bunun araştırması bir Nisan ayında, e, Mayıs ayında başlasa bile bir takımın ihtiyaçları sezonun sonuna doğru şekilleniyor. Yani Galatasaray'ın bir bek ihtiyacı olduğunu ikinci yarının başından beri biliyorduk. Ve bu konuda çalışma yapılacak zaman da vardı. Muslera'nın gideceği belliydi. Kaleci transferiyle ilgili on on beş tane
Hatta bir ekleme daha yapayım sevgili Ertuğrul Dalbastı. Bu sezona Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş ve Trabzonspor enteresan bir şekilde, bu çok olmaz. E, tüm gezegenlerin yan yana dizilmesi gibi geçen sezonu tamamladıkları hocayla başlıyorlar. <laughs>
Evet, ilginç bir durum.
Yani Galatasaray dördüncü sezonuna başlıyor Okan Buruk'la. E, Fenerbahçe ikinci sezonuna başlıyor Mourinho ile. E, Fatih Tekke ve e, Solskjaer e, devre arasında gelmiş olsalar da yani geçtiğimiz sezonun onun onlarla devam ediyorlar. Bu da bir e, devamlılık aslında.
Ya o Türkiye'de arttı aslında değil mi? Yani Çaykur Rizespor üçüncü sezonuna giriyor İlhan Palut'la, Çağdaş Atan'ın Başakşehir'de istikrarı devam ediyor. Yani benzeri örnekler arttı. Stoilov'un üçüncü sezonuna girecek. E, Stoilov üçüncü sezonuna girecek Göztepe'de.
Doğru.
Ya bunun gibi örnekler, örnekler artıyor. Thomas Rice hakeza. Yani işin böyle olması gerektiği aslında anlaşıldı. Yani bilmiyorum, Mourinho ismi belki bu anlamda biraz ayrılabilir. Mourinho'nun performansını ben geçtiğim sezon hiç beğenmemiştim ama e, bir takım kurgusu yaratabilmenin, bir proje yaratabilmenin ön koşulu bu aslında. Aynı teknik adamla ikinci, üçüncü, dördüncü sezonunu görmen gerekiyor. E, ki bir önünü görebilesin ve teknik adamlar yapıyı çok değiştiriyor. Artık modern futbolun e, geldiği noktada oyuncudan çok teknik adam merkezli bir e, durum söz konusu. Onun için zaten şu anda transferdeki hareketlilikten ziyade Avrupa transfer pazarından bahsediyorum. Transferdeki hareketlilikten ziyade teknik adamların sürekli bir e, şeyi söz konusu, konuşulduğu, tartışıldığı bir ortam söz konusu ve e, yatırımlar da bu yönlü işliyor.
Mesela Farioli, Farioli Porto'ya gitti.
Bir
Bu konuda ne düşünüyorsun? Yani ben hep söylüyorum. Ya Farioli'yi öncelikle tebrik ederim ama ya Türkiye'de herhangi bir teknik direktörün bunu hedeflememesi e, çok üzücü. Yani ben Farioli'nin çok büyük bir dahi falan olduğunu düşünmüyorum ki Ajax'a da şampiyonluğu kaçırdı ve Porto'ya şu anda hoca oldu yani. Ben müthiş bir kariyer elde etti yani. Türkiye'de hiçbir teknik direktörün bunu hedeflememesi beni üzüyor.
yani Türkiye'deki teknik adamların bir e, lisan problemi var. O yurt dışında çalışmak noktasında öyle bir, bir ön koşul o tabii ki.
Doğru.
O sağlanabilir yani bir teknik adamın bir dil konusunda pratik yapması ne kadar zor olabilir tabii ki ama ya bu biraz da ajanda ile ilgili aslında. Avrupa'da sabit bir e, futbol ajandası var. Atıyorum Cesc Fabregas'ı Como'da daha hiçbir şey ispatlamamış haliyle Inter'e, işte City'de Pep Guardiola sonrasına falan düşünülebilmesinin temel sebebi ya da Kompany'nin e, hiçbir şey başarmadan küme düştüğü sezonda Bayern Münih'in başına geçmesinin sebebi bir oyun ajandası olması aslında. Bu, ben bu, bunun iyi bir şey olduğunu da düşünmüyorum işin açıkçası. Yani Farioli'nin Ajax'ta bu kadar ciddi bir facia yaşamasının ardından tekrar başka bir ligde
Şeyi var değil mi? Bir e, ma, Farioli açısından konuşuyorum. E, bir, bir idefiksi var yani.
öyle öyle ya işin bu tablonun, bu atmosferin oluşturduğu şey bir yerden sonra o oyun çeşitliliğinin de azalmasına sebebiyet veriyor. Bir zaten bir de, gelir dengesizliği var Avrupa'yla, atıyorum kıta Avrupa'sı, Batı Avrupa'yla Doğu Avrupa futbolunun arasında ciddi bir gelir dengesizliği var. Bir de sabit bir oyun anlayışı var. Bu teknik adamların geçişini engelliyor ama e, Türkiye belli bir noktaya getirdi kendini bu anlamda. Türk futbolu kendini belli bir noktaya getirdi. İşte Tuğberk Tanrıvermiş şu an Maribor'un başında. Geçtiğimiz sezon Avusturya ikinci Ligi'nde çalışıyordu. E, Romanya'da Mehmet Topal var.
Erol Bulut'un isminin ben bu sene Güney Afrika'ya bile çıktığını gördüm. Yani
Ben Nuri Şahin'i merak ediyorum. Çünkü sonuçta o da e, Almanya'da Dortmund'la çok çok da büyük başarısızlık yaşadığını söyleyemeyiz. Yani yardımcı antrenörken ya, e, final oynadılar. E, ve aynı zamanda oranın insanı ama Tayfun Korkut gibi o da o, acaba ka- e, sınırlı mı kalacak bir iki takımla?
Yani Nuri Şahin'in önü daha açık. Nuri Şahin'in yaşı daha otuz altı otuz yedi civarı. Yani e, bir step back yapması gerekiyor bence Nuri Şahin'in de. Hani bir, bu Türkiye mi olur bilmiyorum. Türkiye'den de tekliflerin olduğu söyleniyor. Hatta Antalyaspor'a bile adının geçtiğini gördüm ben. Yani bir step back yapması gerekiyor. Biraz baskısız bir ortamda. Hani ne, hangi takım örnek gösterilebilir? Başında bir teknik adam var ama Başakşehir'in e, mesela öyle bir ortamı var. Bir laboratuvar ortamı var.
Doğru.
E,
Yatırım da yapan bir takım çünkü, doğru söylüyorsun.
böyle bir durumda hani böyle bir e, yapısı olan teknik adamın gelişimine odaklanan. Çünkü Türkiye'de şöyle bir durum söz konusu. Yani şampiyonluğu oynayan ya da net bir hedefi olan takımlarda teknik adamlık yapmak kendini geliştirme noktasında ciddi bir alan alanı kısıtlıyor.
E tabii skor baskısı çok net.
Yani çok öyle olduğu için şimdi e, bunu Arda Turan'dan dinlemiştim zamanında. Teknik adamın hata yapmasına fırsat verilmeyen bir ortam teknik adamın gelişimini kesinlikle engelliyor. Şimdi üst klasmanda, Türkiye'nin üst sıralardaki takımlarında, şampiyonluk baskısının olduğu takımlarda skor baskısı da olduğu için ve hata yapmaya yer verilmediği için, hele ki geldiğimiz noktada hani Galatasaray'ın Fenerbahçe'nin kaybettiği bir puan şampiyonluğu kaybettiriyor. Onun için orta sıralardaki takımlarda, şimdi Dortmund da o baskının olduğu bir yerde. Şampiyonlar Ligi'nde aldığı bir mağlubiyet Nuri Şahin için eksi yazar bir ortamdı. E, hal böyleyken biraz e, dediğim gibi Başakşehir örnek gösterilebilir. O ortamın verileceği bir Avrupa takımı olabilir. Bir e, geri çekilip tekrar e, o seviyeye çıkabilir. Bu çok olası. Hem futbolculuk kariyeri bakımından hem e, o ajandanın içerisinde Nuri Şahin de var bu arada. Yani bahsettiğim oyun ajandasının içerisinde bence Nuri Şahin de var. Onu da Dortmund'a götüren unsurlardan bir tanesi buydu. Yani Farioli e, şeyine döneyim, Farioli konusuna döneyim. Farioli'nin de bu ajandanın bir parçası olması aslında onu bu noktalara götüren şey ve bilmiyorum, bu kadar apoletsizlik, bir teknik adam bu kadar apoletsiz olup bu kadar tepe noktalara çıkması bir açıdan bana e, tutarsız geliyor. Bir açıdan bana mantıksız geliyor. Yani atıyorum Sean Dyche'ın yıllardır e, Burnley'de gösterdiği projenin bir karşılığı olmuyorsa Farioli'nin de birer sezonla işte ne bileyim Nice'de, Ajax'ta gösterdiği şeylerin bir referans olmaması gerekiyor ama e, herhalde Villas-Boas da kendine yakın gördü Farioli'yi, öyle bir karar aldı diye düşünüyorum.
Peki e, Sivasspor'u da sormak istiyorum. E, Osman Zeki Korkmaz benim çok beğendiğim, iyi de tanıdığım bir teknik direktör. İstanbulspor'da iki dönemde de başarılı oldu kadroya baktığımızda ki birinde lige çıkarttı. Bu sefer de aslında yani o kadar e, dar ve e, eksik bir kadroyla e, işler başardı ki e, başarılı bir teknik direktör. Sivasspor onun aradığı ortamı sağlar mı? Yakup Ateş'le galiba birlikte değerlendirmek lazım.
Ee, ben de dün bir e, tweet dizisi attım bu konuda. Evet. Osman Zeki Korkmaz'ın Sivasspor'da başarılı olmasını sağlayacak şey Sivasspor'dan alacağı e, sabır reaksiyonu, olumlu reaksiyon, onu bir gelişime odaklayabilecek olan ortam. Aslında Sivasspor'un altyapısı geçtiğimiz yıllarda çok e, iyi çalışan, çok sistematik bir yerdi. Bundan anlayan iyi profesyonellerin çalıştığı bir yerdi ve iyi neticeler de alındı. Şimdi Yunus Emre Konak gibi, şimdi Emre Gökay var. Takımda sözleşmesinin yenilenip yenilenmeyeceği konuşuluyor. İşte Emirhan Başyiğit var. Aslında oyuncu yetiştiren bir ortam. E, Sivasspor'un e, bence kurtuluşu da aslında bu yoldan geçiyor. Osman Zeki Korkmaz bu e, iş için e, bir durmak için, az önce bahsettim ya, o skor baskısı denilen skor e, elde etmeye dair arzunun yarattığı o baskı ortamı Sivasspor'da olmazsa Osman Zeki Korkmaz bir oyun inşa etme konusunda da Sivasspor'un daha sağlam bir şekilde ayakları yere basan bir şekilde Süper Lig'e çıkması konusunda daha başarılı bir iş çıkarabilir. Ama Sivasspor'un önce şu e, proje elde etmenin, proje yaratmanın lige çıkmaktan çok daha değerli olduğu anlayışı edinmesi gerekiyor. O sağlanırsa başarılı olur, o sağlanamazsa başarılı olamaz. Yani bu çok e, basit bir denklem. Manisa Futbol Kulübü'nde başarılı olamamasının sebebi buydu. İstanbulspor'da başarılı olmasının sebebi de bu. İstanbulspor'da Yalçın Koşukavak'ın Fatih Tekke'nin de, atıyorum işte Fırat Gül var, e, geçmişten örnek göstermek gerekirse. Bu gibi teknik adamların kendilerini geliştirebilmesine olanak sağlamış bir yerdi. E, Sivasspor'da da bunu elde ederse başarılı olur diye.
Ya Osman Zeki Korkmaz'ın da kariyerinde bir dönüm noktası bu. Yani eğer bu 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 görevi başarabilirse o da e, artık e, Türkiye'de yani e, her ne kadar bizim için, yani biz genç dediğimiz hocalar kırklı yaşlarda oluyor. Halbuki dünyada yirmili yaşlarda bu ama hani genç nitelendirilse de onun için de bu bir aşama olmak durumunda değil mi?
Artık hani kendini kabul ettirmek noktasında İstanbulspor'un dışında da bir şeyler yapabiliyorum dedikten sonra önü çok açılacaktır Osman Zeki Korkmaz Hoca'nın. E, Sivas
Nasıl bir kadro yapısı bekliyorsun Sivas'tan bu sene?
e, maliyetin düşürüleceği konuşuluyor. Yeni başkanın e, yönetiminin açıkladığı şey bu. Bir maaş bütçesinde indirime gitme durumu söz konusu. Hani yedi yüz elli milyon T L'ler konuşuluyor. O iki yüz elli üç yüz milyon T L'lere düşürülmesi bekleniyor. Yani mevcut kadro yapısının iskeletini oluşturan özellikle merkez ikilisi Mutsami ile Haris'iz kalırsa ne ala Sivasspor adına. Manay'ın gözden çıkacağını düşünüyorum. O oluşan bütçeyle şimdi Yakup Ateş e, alt ligleri çok iyi bilen bir sportif direktör. Onun da e, araştırmasını yaptım çalıştığı yerlerdeki gösterdiği performansa dair. O konuda da bir şeyler yazmayı düşünüyorum.
E, bu projeyi yönlendirecek kişi olduğu için belki alt liglerden, ikinci ligden, üçüncü ligden veya birinci ligde oynama deneyimi olan, tecrübesi olan isimlerden bir transfer bütçesi, e, transfer listesi yaratılır ve bütçe o yönde işlenirse yerli ağırlıklı o e, projenin beraber çalışmasını, teknik adam ve sportif direktörün beraber çalışmasını sağlayan bir ortam yaratılırsa yerli ağırlıklı mevcut kadrodaki yabancı oyuncuların üzerine çok fazla yabancı oyuncu ekleneceğini düşünmüyorum. Ee, <clears throat> öyle bir yapı olacağını düşünüyorum ben e, Sivasspor'un önümüzdeki sezonda.
Çok teşekkür ederim Ertuğrul Dalbastı verdiğin bilgiler ve e, katıldığın için.
Ben teşekkür ediyorum.
Araya gidiyoruz, aradan sonra buradayız.